Müminler, bizim zenginimiz gerçekten çok zengin, gani, eski medeniyetimizde, ecdadımızda gördüğümüz, bildiğimiz kadarıyla zenginlerimiz gerçekten cömert, fakirlerimiz de gerçekten kanaatkar insanlar idi. Öyle ki bizim medeniyetimizde mescitlerde, camilerde ya da insanların yoğun yaşadığı kalabalık mekanlarda sadaka taşları diye bilinen taşlarımız mevcut idi. Ve cömert zenginlerimiz bu taşlara gelir, kimse alıyor mu, veriyor mu bilmeden elini uzatır o taşın içerisine, infakını, sadakasını, zekatını verir, bırakır gider. Muhtaç olan kardeşim de gelir oraya tok gözlü bir şekilde, açgözlülük, kanaatsizlik etmeden ihtiyacı ne kadar ise onu alır, geri kalanını da başka bir muhtaç, başka bir Müslüman oradan ihtiyacını görsün diye geri kalanını o taşta bırakır idi. Biz böyle bir medeniyetin evlatlarıyız ve atalarımızın izinde, ecdadımızın yürüdüğü yolda yürümekte bizim prensibimiz, şiarımız olmalıdır değerli kardeşlerim. Ve biz yine öyle bir peygamberin ümmetiyiz ki yarım hurma tanesiyle de olsa kendinizi ateşten koruyun diyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetleriyiz. Elimizde bir hurma var ise bunun yarısını muhtaç olan, ihtiyaç sahibi bir kardeşimizle paylaşmak suretiyle değerlendirmeli. Ya
Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillahi.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve kebbirullaha tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Ve kebbirullaha tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hamdolsun ki Rabbimiz bizleri bu hüznün tecellisi olan mübarek bir bayrama kavuşturdu. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Rabbim her daim bu dünyada da yevmül kıyamette de bayram eden, Rabbimin rızasına eren kullarından olmayı nasip-i müyesser eylesin. Bu bayram Allah'a gönülden teslim olmuş müminlerin bayramıdır. Bu bayram indiği dağı nur, geceyi kadir kılan hayat kitabımız Kur'an'la yenilenmenin bayramıdır. Bu bayram imsakla dizginlenen nefislerin mükafatı olarak nimetlerin ikrama dönüştüğü iftarın bayramıdır. Bu bayram yokluğu, açlığı ve susuzluğu hissederek sahip olduğumuz nimetleri paylaştığın senindir, biriktirdiğin değil düsturuyla iyiliğe engel tanımadan vermenin bayramıdır. Bu bayram yeryüzünü ifsad edenlerin değil, ıslah edenlerin, felaha erenlerin bayramıdır. Bu bayram kendisine zor gelmesine rağmen içindeki öfkeyi, kini Allah'ın hatırına silenlerin bayramıdır. Kıymetli müminler, bu bayramlar aslında o büyük bayramın ahiretteki kurtuluşumuzun bayramıdır. Müminler, okuduğum ayetlerde ey iman huzuruna kavuşmuş insan, sen ondan razı, o da senden hoşnut olarak Rabbine dön. Böylece has kullarımın arasına sen de katıl. Gir cennetime hitabına mazhar olduğunda, yüzlerin ağardığı, gönüllerin bütün ağırlıklarını attığı o günde asıl bayramı tadacaktır gerçek müminler. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Oruçlunun iki sevinci vardır. Biri iftar ettiği vakit, diğeri de Allah'a kavuştuğu zamandır buyurduğu hadis-i şerifteki birinci sevinci hamdolsun Ramazan ayında yaşadık. İkinci sevinci ise dilimizin, elimizin, gönlümüzün, bütün uzuvlarımızın günaha karşı tuttukları, iftarı olmayan bir oruçla bekledikleri büyük bayramda nefes almak, nefes vermek büyük nimet. İşimize gidebilmek, emin bir şekilde sokaklarda yürüyebilmek büyük nimet. Sosyal yaşamın can damarı olan camilerimiz ve onların en güzel süsü olan cemaati büyük nimet. Bundan sonraki dualarımıza cemaat olabilmeyi, cemaat kalabilmeyi, omuz omuza saf tutabilmeyi, ibadetlerimizi birlik ve beraberlik içerisinde yapabilmeyi, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpebilmeyi, iftar sofralarında buluşabilmeyi de katmalıyız kıymetli kardeşlerim. Ramazan'ın iftarı olan bu bayramda dilimizin iftarı güzel sözlerimiz, gönlümüzün iftarı sevgi, saygı, bağışlamak, affetmek, kusur etmek, aklımızın iftarı bizi Rabbimizin rızasına götürecek düşünceler, elimizin iftarı infak ve sadakalarımız, gözümüzün iftarı yaratılmışlara yaratanı hatırlamak için bakmaktır.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad.
Alemin vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena tegabbel minna, tegabbel salatena ve duaena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena ğfir lena verhamna varda anna ve tegabbel minna ve adkhilna'l cenne ve neccina minen nar. Aslih lena şe'nena kulleh. Allahümme inna nes'elukel huda ve't-tuka vel afafe vel gina.
Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, hepinizin bayramını tek tek bir tek tebrik ediyorum. Yüce Rabbim hepimize çok çok bayramlar görmeyi, yaşamayı, idrak ve ihya etmeyi nasibi müyesser eylesin. Rabbim günahsız bir hayat geçirmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Kıymetli başkanım İlhan Hocam sizlerin bayramını kutlayacaklar. Buyurun hocam.
Selamun Aleyküm diyeyim. Kardeşlerim, Rabbim kabul ve karin eylesin. Oturalım arkadaşlar, dışarı çıkmayalım. Dışarıdaki insanlar çıkmadan camideki insanlar dışarıya çıkmasın lütfen. Tek tek camiyi terk edelim. Beni yani bu şekilde mecbur bıraktınız konuşmaya. Tekrar tekrar namazımızı Allah kabul ve karin eylesin. Bayramınızı kutluyorum. Allah nice nice bayramlara beraberce yaşamayı ve yaşatmayı nasip eylesin.
Bayram geçirdik. Mübarek Ramazan ayında camimizin son 3 gününe kadar kapalı kaldık. Dolayısıyla Ramazan'da camimizin kapalı olması, cemaatten uzak olmamız, teravihleri kılamamamız, mukabeleleri sadece işte internet ortamında, sosyal medya üzerinde okuyabilmemiz bu sene bizde Ramazan'ı biraz buruk geçirdi. Ama hamdolsun buna da şükür. En azından artık camilerimize mesafeyi korumak, gerekli tedbirleri almak kaydıyla cemaatimiz geliyor. Cemaatimize böyle de olsa kavuştuk. Bundan dolayı mutluyuz. Rabbim bizleri bu dünyada bayrama ulaştırdığı gibi ahirette de bayram eden kullarından olmayı nasip eylesin. Bütün kardeşlerimizin bayramını kutluyor, tebrik ediyorum. Hepsinin huzurlu, mutlu bir bayram geçirmesini temenni ediyorum.
45 seneden beri Neusenburg'da yaşıyorum. Bütün Müslümanların Ramazan bayramını en içten dileklerle kutluyorum. Tabii ki bu seneki Ramazan farklı bir Ramazan'dı. Camilerimizden uzak kaldık. Ama nihayetinde son günlerinde artık bayram namazlarımızı kılabildik. Farklı bir bayram. İnsan sağlığını korumak için bu tedbirlerle bayramı kutlamak zorundaydık. Allah kabul etsin. Allahu Teala inşallah bütün hastalıklardan uzak etsin inşallah.
Eskimeyen başkan.
Tekrar hayırlı bayramlar.
Caminin kuruluşundan beri ne yapalım, bu sene böyle oldu. Yine de buna şükür camimizde namaz kıldık. Gelenlerden, bu işi yapanlardan herkes Allah razı olsun.
Selametle, hayırlı bayramlar.
Bayramlar bize hem iyi geldi hem de kötü geldi. Niye? Kötü tarafı işte bu virüs davası. Başka bir şey yok. Allah'a şükürler olsun orucumuzu tuttuk, namazımızı kıldık, ibadetimizi evde yaptık. Başka diyecek bir şeyim yok yani.
Allah kabul etsin.
Allah cemi cümleye hayırlı bayramlar nasip eylesin.
Bayramı kutlar, tebrik ederim. Ömer Sağlam, Selimiye Camii Yönetim Kurulu Sekreteri. Bu sene bayramımız biraz buruk geçti ama inşallah önümüzdeki yıl Daha iyi geçecek. Herkese sağlık, sıhhat.
Neusenburg cemaatinden, Neusenburg cemaatinin bayramını özellikle tebrik ediyorum. Daha nice bayramlara kavuşmalarını, sağlıkla, sıhhatle, afiyetle. Tabii bu bayramlar biraz hüzünlü oldu.
Buruk geçti tabii. Evet.
Onun için inşallah bir dahaki bayrama daha canlı, daha heyecanlı olmak nasibiyle, kısmetiyle diyeyim. Herkesin bayramı mübarek olsun, sağlık, sıhhat, afiyet.
Biliyorsunuz bayramın en buruk bayramlardan bir bayram yaşıyoruz bugün. Neusenburg Selimiye Camisi Başkanı olarak İlhan Büyük Yılmaz olarak konuşmaya çalışıyorum. Allah hepimizden razı olsun diyeyim. Çünkü bu buruk bir bayramın gölgesinde bu şekilde bayram kutlamak bizi çok üzdü ama yine de şükürler olsun ki bunu kılmak da bize nasip oldu. Bazı cemiyetlerimiz dahi bunu kılmakta zorlandılar veya kılamadılar. Ama bize nasip olduğu için Allah'a sonsuz şükürler olsun. Güzel katılım oldu. Beklediğimizden çok daha güzel oldu. Allah inşallah bir daha böyle sıkıntılı, kederli, problemli, hastalıklı veya mikroplu bayramları bize nasip etmez inşallah Rahman. Daha geniş cemaatler gölgesinde, daha güzel bir şekilde layıkıyla beraber Allah'a kulluk görevimizi yapmayı Yüce Rabbim inşallah bizlere nasip eder. Herkese teşekkür ediyorum. Gelenlerin ve gelmeyenlerin de bayramlarını kutluyorum. Allah herkesten razı olsun diyorum. Nice nice sağlıklı, sıhhatli, afiyetli bayramlar yaşamayı ve kutlamayı Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Temennim budur, dileğim budur. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler, selamlar efendim.